Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la ta'takid. Burada aynı zamanda velakin el kibre batarul hak ey def'uhu ve ihtikarun nas. İnsanları hakir görmesidir diye ifade etmiştik. Ve la ta'takid ennel kibre la yekunu illa fi vezirin ev sahibi dünya. Bel kad yekunu fi men la yemliku aşa'a leyletin. Zannetme ki kibir denilince, üstünlük denilince sadece kendisinde bir makam olan veyahut dünya sahibi olan içindir. Bazen akşam yemeğini bulamayan da kibirle kendisini helak etmektedir. O hastalığa kapılmaktadır. El-fakirül âle. Hiçbir şey bulmayan bir fakir. Bir bakarsın o yerleşmiş kendisine, boyun eğmiyor, mutevazi değildir, saygın değildir, edepli değildir. Der ki neden ben yapayım, neden o varken ben elimi uzatayım? Ben işte kalkıp fakir oldu, olduysam fakirliğimi efendim kullanarak bu bana böyle bakıyor. Ben de onun için ona boyun eğmeyeceğim. Ve burada nefis yapar. Burada hakka karşı çıkar. İşte sanma ki sadece şöhret sahibi, dünya sahibi, makam sahibi gençler onlardır kiler kibirleniyorlar. Bazen akşam yemeğini bulmayan bir kardeşimiz, bir fakir dahi bu hastalığa ne yapılabiliyor? Kapılabiliyor, onu helak ediyor. Onu yok ediyor. Allah sizleri ve bizleri muhafaza etsin. وَهُوَ يُفْسِدُ وَلَا يُصْلِحُ. Muhakkak ki o kibir o insanı bozuyor, yok ediyor. وَلَا يُصْلِحْ, ıslah etmiyor. لِأَنَّهُ تَكَبَّرَ عَلَى حَقِّ اللّٰهِ تَعَالَى. Çünkü o kibriya sahibi sadece Allah'tır. O hakka tecavüz ediyor. Allah'ın vasfına tecavüz ediyor. Allah'ın kibriya değerine kendisini ortak görüyor. Ve herkese karşı kendisine bir farklılık veriyor. Ben başkayım. Ben boyun eğmem. Ben dinlemem. Ben yapmam. Ben etmem. İşte bu onu helak ediyor, yok ediyor.
Ayet-i kerimede hakikaten bu noktada bizlere çok ciddi şekilde uyarılar var. Özellikle Lokman Hakim'in kendi oğluna karşı tavsiyelerinde bizlere çok önemli dersler var. وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِي فِي الْأَرْضِ مَرَحًا وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. İnsanlara yüzünü buruşturma, onları aşağılama, yüzünü onlardan çevirme veyahut arkadaşına bakıp da onun halinden dolayı gülümseme, İma etme. O gördüğün insanların, o gördüğün insanların senden üstün olduğuna inan et. Bir yere girdiğiniz zaman gençler, bu sizlerde yapı olsun. Orada vasfınız ne olursa olsun, kimliğiniz ne olursa olsun, değeriniz ne olursa olsun, girdiğin yerden bir şey almak için gir. Faydalanmak için gir. Faydalanılacak yere girdiğin zaman muhtaç olduğunu bil. Muhtaç olduğunu bildin mi onlar senden üstündür. Çünkü sen muhtaçsın. Sohbet edeceksen sen onlara muhtaçsın. Para vereceksin onlara, sen onlara muhtaçsın. Onlardan para alacaksan sen onlara muhtaçsın. Onlardan sohbet alacaksan sen onlara muhtaçsın. Eğer girdiğin yerde kendine bir paya vererek girersen, kendine bir farklılık vererek girersen, belki de psikolojik olarak çok ciddi şekilde tahrip olursun. Bozulursun. Mahvolursun. Öyle karşılanmayabilirsin. İşte karşılanmadığın zaman dibe vurursun. Onun için onlardan kendinizi üst bilerek girmeyin. Onlara muhtaç olarak kendinizi bilin girin. Onlara karşın kendinize makam vererek değil, belki de onlara hizmet amaçlı girin. İşte o zaman rahat girersiniz, rahat çıkarsınız. İki, kendinizden başkasıyla meşgul olmayın. Şeytan sizi başkasıyla meşgul ederek sizi orada hafifletiyor.
Sen birisinin ayakkabısıyla, takkesiyle, kulağıyla, ayağıyla meşgul olurken kendini unutursun ve kendini unuturken de kendini ıslah edemezsin. Eksikliklerini bulamazsın. Şeytan seni onlara karşı hep üst gösterdiği için orada güzeli bulamıyorsun sen. Güzeli bulamayınca faydalı bir şekilde oradan dönmüyorsun sen. O bahçeden bir gül koparamıyorsun. Bir fayda almıyorsun. Çünkü sen kendini onlardan üst olarak kabul etmiş, o hasta haline girmişsin onların yanına. Ve şeytan seni mahvediyor. Onun için ama kendinle meşgul olursan, kendini hep ayıplı görürsen, kendini hep hasta görürsen, o zaman tedavi ararsın. Ayıplarını gidermeyi ararsın. Kendini güzelleştirmeyi ararsın ve oradan güller kopararak gelirsin. Faydalar alarak gelirsin. Onun için ne güzel söylüyor Ataullah İskenderi: وَلَا تَعْتَقِدْ اَنَّ الْمَنْكُوبَ مَنْ كَانَ فِي الْأَسْرِ اَوْ فِي السِّجْنِ. Sanma ki yüz üstü düşüp perişan olan esir düşen veyahut da hapse girendir. Belil menkub, o yüz üstü düşüp perişan olan men asallaha, o ki Allah'a isyan ediyor. Allah'a karşı günah işliyor. Allah'ın haramlarına ve helallarına dikkat etmiyor. Değerli kardeşlerim, gençler, mütevazi olun. Bilirsiniz ki bizim hizmette de sizlerden ana esasda üç şey şart koşuyoruz. Biri takvaydı. Yani Allah'tan korkun. Yani İçtenibu minel fevahiş ma zahara minha ve ma batan. Fahiş olan, kötü olan şeylerden sakınınız. Açığıyla, gizlisiyle olan bütün kötülüklerden sakınınız. Açığı görünen günahlar.
Elin, gözün, kulağın, dilin yapmış olduğu günahlar. Bunlardan sakının. Gözünüz haram işliyorsa sakının. Kulağınız haram işliyorsa sakının. Diliniz haram işliyorsa sakının. Ayaklarınız haram işliyorsa sakının. Yapmayın. Diğeri, kalbinizi koruma altına alın. Gizli hastalıklardan kalbinizi sakındırın. Kinden, nefretten, hasetten, gıybetten, dedikodudan kendinizi alıkoyun, sakındın. Ve uzak tutun kalbinizi. İşte ma batana minha, gizli olanlardan. O takvaydı işte. Böyle bir gençlik. Zarar vermeyen, açığıyla gizlisiyle dikkat eden bir gençlik. İkincisi neydi? Tevazuydu. Mütevazi olun. Saygılı olun, edepli olun, terbiyeli olun. Birbirinize karşı, çevrenize karşı, ailenize karşı bu tevazunuzu da aksettirin. Birbirinizle konuşurken nasıl konuştuğunuzu bilin. Birbirinizle gezerken nasıl gezdiğinizi bilin. Birileriyle bir araya gelirken kendi yerinizi de ona hissettirin. Sizi kıskansın ve sizin gibi olmaya çalışsın ve bu gibi yerlere kendisi sizden dolayı gelsin. Hakaret etmeyin yuvanıza. Kaldığınız yere hakaret etmeyin. Takva olmayı, mütevazi olmayı geçiştirmeyin. Bilirseniz sizin için bir nimettir. Bilmezseniz siz çok ciddi bir vebalın altındasınız. Günleri belki geçiştirirsiniz. Ama yarınlara çok pişman bir şekilde ulaşacaksınız. İşte buralar sizlere kendinize gelirsiniz diye kucak açmıştır. Onun için hizmet olarak takva, tavazu, kisve. Üçü biz gençlerimizde görmek istedik. Biri takva, Allah'tan korkan bir genç. Açığıyla, saklısıyla olduğu her yerde Allah'tan korkan, fayda veren bir genç. Onu illa ailesi gördü, çevresi gördü, hocası gördü diye değil. Her yerde Allah'ın kendisini müşahede eden bir genç. İşte o korkuyla olan bir genç daima geleceğini çok iyi tayin eden bir gençtir. Çünkü zamanını boşa harcamıyor. Boş bir genç değil.
Allah'tan korkan bir genç. İkincisi, edep ve terbiyede örnek bir genç. Örnek bir genç. Öyle ki ne konuştuğunu biliyor, ne yaptığını biliyor ve ne ettiğini biliyor. Böyle bir genç. Üçüncüsü, kisve. Çok önemli değerli gençler. Burayla meşgul olun. Burayı bırakın. Üçüncü kisve. Kisve çok önemli. Kişi zahirde da nereye ait olduğunu ortaya koymalıdır. Nereye ait olduğunu ortaya koymalıdır. Onu bilmelidir. O bilmedi mi olmaz. Eğer kişi bunu bilmiyorsa gerçekten kendisini aksettiremez. Onun için değerli gençler, sizlerden arzu edilen bu üç ana şartı kendi hayatınıza hakim etmenizdir. Allah'ın korkusunu ve aynı zamanda tavazuyu ve kendinizi dışa aksettiren güzel hasletler, ha elbisenizde ha halakınızda kendinizi dışa vurmalısınız. İşte biz bu üç ana esas üzerinde sizleri yetiştirme ve topluma kazandırma noktasında çaba gösterirken bakınız ne kadar tevafuk etmiştir. Ataullah'ın İskenderiye'nin rahmetullahi aleyh onun bize tavsiyelerine. Sanma ki esir o kimsedir ki, perişan o kimsedir ki, yüzüstü düşmüş o kimsedir ki, birilerinin eline düşmüş, birilerinin zulmüne mağdur olmuş o kimsedir ki Allah'a karşı çıkmıştır. Allah'ın emirlerine karşı çıkmıştır. وَأَدْخَلَ فِي هَذِهِ الْمَمْلَكَةِ الطَّاهِرَةِ نَجَاسَةَ الْمَعْصِيَةِ. Ve ne yazık ki, ve ne yazık ki bu güzel memlekete, bu temiz bedene, bu temiz kalbe Allah'ın haramlarını koyuyor. Halbuki kullu mevludin yuledu ala fıtratil İslam. Bütün her doğan İslam fıtratı üzere doğar. Temiz doğar. Ama gel gör ki aklı, şehveti, isteği, arzusu getiriyorlar. Nerelerde pislikler varsa, nerelerde kötülükler varsa o kalbin içine atıyor. Ve o kalp öyle bir şekil alıyor ki, o kalp öyle bir şekil alıyor ki, Biraz önce bahsetmiş olduğumuz kibir deryasında, kibir yapılanmasında katılaşmış, sertleşmiş, üzerine hangi yağmur yağarsa yağsın dibe vuruyor, üzerinde hiçbir yeşerti yok, hiçbir etkilenme yok, hiçbir kaygılanma yok, hiçbir korku yok, hiçbir panik yok, hiçbir tevazu yok ve bu yokluklar içerisinde bir kalp yapısı. Ve hatta öyle ki kendisini herkese haklı ve akıllı görür. Şeytan onu öyle perişan ediyor ki, öyle bir oyuncak haline getiriyor ki, olduğu ortamda kendisini akıllı kabul ediyor. Kendisini iyi kabul ediyor. O söylenen şeyi kendisince acaba ne gereği var? Ben yolumu bilmez miyim? Onun için değerli gençler, bizler şu ayet-i kerimeyi çok iyi bilmeliyiz. Men tevâda'a lillah rafa'ahullah azze ve celle. Kim Allah için gönül alçaklığı yaparsa, kim Allah için mütevazi olursa Allah onun şanını yüceltir, yükseltir ve bir İslam aliminin مَا بَالُ مَنْ اَوَّلُهُ نُطْفَةٌ وَجِيفَةٌ آخِرُهُ يَفْخَرُ. Ne oluyor o adama? Ne oluyor o kimseye? Öncesi bir kan pıhtısından yaratılmış, sonrasında bir cife oluyor, bir leş oluyor. Bir adam öldüğü zaman onu hemen kaldırırlar. Kokar çünkü kokar. Kokar o, kokar. Adam öyle bir çaba gösterir ki babasını kaldırmak için, annesini kaldırmak için, oğlunu kaldırmak için. Hani seviyordun sen. Kalsın biraz daha kalsın. Yok. Ne yapar? Hemen çabuk. Bunu bir yere gömelim. Niye? Kokar. Öncesi bir kan pıhtısı, sonrası da kokuşan birisi olmadan meydana gelen bir varlık olarak sen neyinle övünüyorsun ya? Övünülecek bir tarih varsa orada işte şu anda sizin içinde bulunmuş olduğunuz mebde olan, başlangıç olan tarihtir. Hayatınıza çeki düzen vererek yıldızlaşmaya doğru gidin. Yıldızlaşmaya doğru gidin.
İsyan ederek, günah işleyerek, haram işleyerek, kibirle, kinle, nefretle, hasetle kalbi bitirerek değil. Yıldızlaşın. Nasıl? Nasıl? Bak bunu söylüyorum ve bitiriyorum. Tavazu. Tekun ken necmi lâhe li nâzırın ile tabâkâtil mâ'i ve huve rafî' ve lâ tekun keddukhâni ya'lu bi nefsiha ile tabâkâtil cevvi ve huve vadî'. Mütevazi ol. Allah'tan korktuktan sonra mütevazi ol. Saygın ol. Gönül alçak ol. Kendini yüceltme. Su üzerinde görünen yıldız misali ol. Siz suyun üzerinde hiç yıldızları seyrettiniz mi gençler? Çok aşağı görünürler. Suyun üzerinde şöyle baktın mı yıldıza, böyle kilometrelerce aşağıda görünür. Suyun mesafesine göre. Ama gel gör ki Allah, gören gözler onu aşağı görsün. O gözler kör olası gözler. Onu aşağı görüp aşağı tarif etsin. Hiç önemsemeyin. Allah onu semada yaratmış. Allah onu semada yaratmış. Suyun üzerini seyredip yıldıza tarif edenlerden ve tanım verenlerden sakının. Evet. Duman gibi olmayın diyor. Yıldız gibi olun ama duman gibi olmayın. Yıldız gibi olun, insanlar sizi suda, alçakta seyretsin, Allah sizi çok yükseklerde yaratmış. Ama duman gibi olmayın, kendi kendinize yükselirsiniz, böbürlenirsiniz. Gel gör ki birilerinin gözüne girdiği zaman rahatsız ediyor. Kendi kendisine böbürlenen insan, enaniyet veren insan, kibir veren insan, sosyal hayatta dışlanan bir insandır. Rahatsız eden bir insandır. Varlığı zarar veren bir varlıktır. Ve İmam-ı Rabbani'nin deyimiyle kun ardan tenbutu fike vurdun. Toprak ol, sen de güller yeşersin. Toprak ol, bassınlar. Bassınlar. Niye basılmaktan o kadar rahatsızsın?
Toprakta gül yeşermiyor mu gençler? O nev'a nev, rengarenk meyveler, güzel gördüğümüz her şey. Hatta insan denen bu mükerrem varlık dahi topraktan. Toprağı niye o kadar alçaltıyorsun? Toprak çok değerli. Toprak ol, sen de güller yeşersin. Nefsini gönlüne alçalt, sen de güller yeşersin. Güllerin yeşereceği yer toprak olmayladır. Allah Teala sizleri ve bizleri, bakınız aynı zamanda şu Ataullah İskenderi son cümlesini ifade edeyim. Kesirun kesirun men enfekad denanira ve derahime velâkinne men enfekad dem. Evet. Galil. Galil. Paraları vererek veyahut mal dağıtarak insanlara kendilerini Allah'a kendisini kabul ettirmeye çok ama gözyaşı dökerek çok azdır. Kendisine gelip haline pişman olma, yaptığına pişman olma, tevbe kapısına dayanma, yaptığından dolayı Allah'a sığınma çok azdır. Allah Teala bizi kendisine sığınanlardan eylesin. Mutavazi olup ve şu hastalıktan bizi kurtarsın. Ettekebburu temne'u etefekkur. Tekebbür tefekkürü men ediyor. Biraz önce söylemiştim ya, kendinle meşgul olmadın mı, başkasıyla meşgul oldun mu tefekkürü kaybedersin. Bir de tefekkürü kubra vardır ki sen göğün Rabbini, göğün Halık'ını da unutursun. Sen dağın Rabbini, dağın Halık'ını da unutursun. Sen seni yaratan, seni rızıklandıran da unutursun. Allah bu hastalıktan bizi kurtarsın değerli gençler. Bu tekebbür hastalığı çok farklı bir hastalıktır. Allah Teala sizleri ve bizleri muvaffak etsin. Sahabe-i kiramın yolundan ayırmasın. Onların izinden bizi ayırmasın. Ve siz gençleri hayatlarının en güzel günlerine kavuştursun. Görünür ve görünmez bütün belalardan sizleri muhafaza etsin. Arzu ettiğiniz ne kadar haramlar varsa Allah o haramları da sizi muvaffak etmesin. Ve o haram yolculuğunda sizlere basiret, şuur, fikir versin. Sizlere dönmeyi nasip etsin. Ve sizler ve bizler Bu lütuftan faydalanmada yarıştayız. Allah bu yarıştan bizi geri komasın ve Allah hepinizi muvaffak etsin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. لروضة النبي صلى الله عليه وسلم ولروح ساداتنا الكرام. الفاتحة.